Gerçekleri yazmaya ve rahatsız etmeye devam edeceğiz. Gazetecileri susturamayacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin en mutlu günlerinden biri olan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarının yapıldığı Kernek Meydanı'nda görevini icra eden Malatya'nın emektar, dürüst ve cesur gazetecisi değerli arkadaşımız Burhan Karaduman törenlerin devam ettiği bir sırada alçakça bir saldırıya uğramıştır. Malatya Valisi Sayın Aydın Baruş başta olmak üzere kentin tüm üst düzey yöneticilerinin hemen yanı başında gazeteci Burhan Karaduman'a yapılan bu saldırıyı şiddet ve nefretle kınıyor. Gerçekleri sadece gerçekleri yazan gazetecilerden rahatsız olanları rahatsız etmeye devam edeceğimizi ilan ediyoruz. Kernek Meydanı'nda yapılan bu saldırı sadece gazeteci Burhan Karaduman'a, tüm basına ve halkın haber alma özgürlüğüne yapılmış bir saldırı değildir. Bu saldırı aynı zamanda basın özgürlüğünü güvence altına alan anayasamıza karşı ilaveten de yeri ve zamanı itibariyle Malatya Valisi Aydın Baruş başta olmak üzere Malatya protokolüne ve Malatya'nın huzuruna ayrıca kamu görevleri nedeniyle itibarlarına karşı girişilmiş kirli bir saldırıdır. Bu saldırı devlet protokolünün yanı başında gerçekleştirme cüretini göstermesi yönüyle devletimize yönelik bir meydan okumadır aynı zamanda. Bu nedenle devletimiz bu saldırıyı tüm yönleriyle aydınlatmakla mükelleftir. Bu saldırının hesabı derhal sorulmalı, failler hukuk çerçevesinde en ağır biçimde cezalandırılmalıdır. Saldırının tetikçileri yetmez. Bu tetikçilerin varsa azmettirenleri de ortaya çıkarılmalıdır. Anayasamızın yirmi sekizinci maddesinde devlet basın ve haber alma hürriyetlerini sağlayacak tedbirleri alır hükmü yer almaktadır. Malatya'daki devlet görevlileri anayasamızın bu amir hükmünün gereğini yapmak zorundadır. Gerçekleri yazmaya ve rahatsız etmeye devam edeceğiz. Gazetecileri susturamayacaksınız. Burhan Karaduman yalnız değildir. Tüm gücümüzle yanındayız.
Tüm yönleriyle de araştırılması gereken bir olay. İstersen öncelikle
Arkadaşlar benim böyle bir saldırıya uğrayacağım hiçbir dönemde şu yaşıma kadar şahsi bir meselem olmadı. Yani benim bireysel olarak bana böyle bir alçakça yapılacak saldırı nedeniyle düşmanım da olmadı. Tamamen mesleki çalışmalarımdan dolayı yaşadığımı düşünüyorum. Ancak e, şunu ifade edeyim. Malatya'daki tüm gazeteci arkadaşlarıma, dostlarıma, ağabeylerime, ablalarıma çok teşekkür ediyorum. Gördüm ki yalnız değilim. Ben dört kişilik bir ailem var ama gördüm ki Malatya'da yüzlerce ailem varmış. Bunu hissettim bugün. Bir kalemi kırmak istediler ama yüzlerce kalem harekete geçti. Ben tüm medyaya özellikle teşekkür ediyorum.
E, emniyet, gerekse valilik zaten olayı takip ediyorlar yedi yirmi dört saat. E, ben inanıyorum ki çıkacaktır. Hiçbir şey gizli kalmaz. Mutlaka ortaya çıkar. Gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkma gibi güzel bir huyu var. Ben inanıyorum ki gerçekler ortaya çıkacak.
Peki Burhan abi, olay anında ne oldu? Nasıl bir saldırı oldu?
Ya ben e, platformda görüntü çekiyordum. Platformdan inip arka tarafta drone görüntüsü almaya gittik. Belediyede görevli arkadaşımızla. Yani drone görüntüsü alıp ben büroya geçecektim. Drone görüntüsü almaya giderken bir tek arkadaşımı gördüm. Gazeteci arkadaşımı. Ya sizin resminizi çekeyim derken arkamı şeye doğru döndü. Protokola dönüyor önümde. Pardon. O anda fotoğraf çekmeye çalışırken arkadan tekmeyle tekme hissettim, yere düştüm. Yerdeyken de hem kafama hem vücudumun değişik yerlerine tekmeyle vurmaya devam ettiler. Yalnız orada şöyle bir ifadeyi duydum ben. Selamını getirdik ama e, öncesi neydi onu duyamadım. Yani o selamı getirdiler bana.
Kimden getirdiğini söylediler. İsim.
E, yani söylediler ama ben anlayamadım. Yani arbedeydi. Çünkü e, aynı anda üç dört kişi saldırdı. Arkadan vurdular. Yani e, delikanlı olsalardı, yiğit olsalardı, cesaretleri olsaydı önden gelirler. Korkmayacağım. Korkmadım. Yarın da korkmayacağım.
Şu an soruşturma ne aşamada Burhan abi?
Yani soruşturma devam ediyor.
Gözaltı.
Bazı gözaltılar var. Ama ben e, e, inanın yüz görmedim. Yani tam eşkal göremedim. Çünkü arkadan vurdular. Yere, sadece bir kişinin şeyini gördüm. Elbisesini. Ona göre iki kişi aldılar. Suriye uyrukluymuş. Ama onlar mı değil mi soruşturma devam ediyor. Şu anda yüzlerce kamera e, kayıtlarına bakılıyor. Bugün ben de oradaydım. Ben e, emniyetin bunu mutlaka ortaya çıkartacağına inanıyorum.
Arkadaşlar, emniyet birimleri de özel bir birim kurmak.